Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim de kullanmış olduğum sıfır kamerasının ayarlarını göstereceğim Euro Truck Simulator iki oyununda. Videoya geçmeden önce biraz kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Kendimi tanıttım bölümünü izlemek istemiyorsanız açıklamalarda hızlı geç bölümü bırakacağım arkadaşlar. Tıklayabilirsiniz, geçebilirsiniz, hemen çözüme hızlıca ulaşabilirsiniz. Kanalımı uzun süredir takip eden veya bu videoyu ilk defa gören arkadaşlarımız, hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Ben Harun. YouTube'a neden başladım? Niçin başladım? Nasıl başladım? Bir gün eski bilgisayarım tabi, H P'nin G altmış iki modeli, bilenler bilir. Arıza çıkarmaya başladı. Arıza çıkarınca biz tabii ki de yaptırdık. Yeni bilgisayar almaya karar vermedik. Yaptırdık. Bir iki sene sonra pandeminin başlarında tekrar arıza çıkardı. Sonra dedik ki bunu yaptırmaya değmez dedik ve yeni bir bilgisayar almaya karar verdik. Bu ikinci bilgisayarım çok güçlü bir bilgisayar oldu. Tabii ki de anlamışsınızdır. Güçlü bir bilgisayarım olduğu için YouTube'a başladım arkadaşlar. Size kaliteli içerikler üretmek için çok çalışıyorum arkadaşlar. Bilgisayar başında saatlerimi harcıyorum. Videoları montajlamak için, kesmek için, kırpmak için. YouTube'a neden başladım? Arkadaşlar YouTube'a başlama sebebim, dediğim gibi ben bu bilgisayarım boş boşuna sadece oyun oynamak için değil, ileride küçük bir kazancım olur diye heveslendim bu YouTube'a ve iyi de gidiyor arkadaşlar. İnşallah YouTube'la iş ortağı programına katılacağız inşallah. Neyse arkadaşlar, bir sık sorulan sorulardan birisi ise kanalımı uzun süredir takip edenler bilir. Videolarımda neden konuşmuyorum? Arkadaşlar videolarıma konuşmama sebeplerim var. Birincisi, en büyük sebep etrafımdaki dış sesler arkadaşlar. Binamızın etrafındaki çocuk sesleri, sokağımızdan geçen arabalar vesaire. Bunlardan dolayı hem video çektiğim saatler bazı saatlere uymuyor arkadaşlar. Sonra yapabildiğim kadar dış sesleri temizlemeye çalıştım. Şu an etrafı dinleyin. Sadece bir bilgisayarın fanı vardır. Küçük bir sürtü sesi geliyordur. Bundan başka hiçbir dış ses duyamazsınız diye umuyorum. Çünkü arkadaşlar sizlere kaliteli içerik çıkartmak için bunları yapmam lazım. İkinci neden arkadaşlar, siz videomu izlerken sanki oyunu kendiniz oynuyormuş hissi verebilmek için konuşmayımız. Üçüncü bir neden, bu ses kaydını telefondan alıyorum. Mikrofonla tabii ki de. Mikrofonu bilgisayara taktığımda bilgisayar mikrofonu maalesef ki algılamıyor. Biraz da bundan dolayı sesleri şu an birleştirmek benim için biraz zor olacak arkadaşlar. Evet, YouTube'a nasıl başladım? Bir gün bu benim gibi içerik üreticilerin videolarını izledim. Aklıma geldi. Neden bir YouTube içerik üreticisi olmayayım? Güçlü bir bilgisayar, iyi bir internet. Gerçekten internetimiz bayağı iyi arkadaşlar. Dedim ben de olabilirim ve yavaş yavaş bunu da başarıyorum arkadaşlar. Sizi sıktıysam, biraz laf yağmuruna tuttuysam çok özür dilerim arkadaşlar. Ve şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi Euro Truck oyununa sahip olmamız gerekiyor. Sıfır kamerası için Euro Truck Simulator iki oynayanlar bilir. Gerçekten insanların bazenleri acil durumlarına yetişiyor. Kaza yapıyorsun, devriliyorsun, F yediye basıp enterlayıp oradan servise gitmen gerekiyor. Bir sürü zaman kaybı, yol kaybı vesaire. Yükleme ekranı geliyor dediğim gibi. Şimdi geçelim, oyunumuza sahibiz. Şimdi bize bir dosya gezgini gerekiyor. Dosya gezgininden oyunumuzun belgeler bölümüne geliyoruz. Belgeler bölümünde bir sürü şey olabilir. Biz buradan Euro Truck Simulator ikiyi bulacağız. Belgeler kısmı. Oyununuzun bulunduğu kısım değil. Biraz detaylı anlatıyorum ki bizi izlemek isteyen küçük kardeşlerimiz olabilir. Benim bir de bu YouTube'daki içerik üretme amacım sizlere yardımcı olmak. Gerçekten arkadaşlar insanlara yardımcı olmayı çok seviyorum. Belgelere gel. Burada on beş gigabayt yazıyor ama benim bir sürü modlarım var arkadaşlar. Bir sürü mod kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer karşıladı bize. Aşağı iniyoruz ve burada config nokta C F G dosyasını buluyoruz. Bunu sağ tık birlikte aç. Not defteri. Yalnız burayı bu tiki kaldırırsanız iyi olur. Not defteri diyoruz. Tamam dedik ve böyle bir ekran geldi. Şimdi buradan yapacağımız, bulacağımız bir kod var. Sadece bir kod. Bu arada sıfır kamerasının ayarını açtığımız zaman konsolda otomatikman açılmış oluyor. Hem sıfır kamerası hem de konsola açmış oluyoruz. Oyun içinde de göstereceğim tabii ki de. Used G bölümünden Used G Developer. Ee, şöyle yazılıyor. Şöyle sizin okuyacağımız tabirden Used G Developer diye okunuyor. Ben gördüm. Used G Developer sıfır. Bu değeri siliyoruz. Tırnaklara dikkat edelim orada. sıfır yerine bir yazıyoruz. bir yazdıktan sonra Fly Speed ayarlatmak isteyenler var. Fly Speed'e fareniz varsa onun tekerlek bölümünden ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Buradan çarpı işaretine bastıktan sonra kaydet diyoruz ve sıfır kamerası şu an açıldı oyunumuzda. Şimdi arkadaşlar ben bir oyun moduna geçireyim video programımı. Şimdi oyunumuzu test edeceğiz. Sıfır kamerası gelmiş mi, konsol gelmiş mi diye. Evet, oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı sorunsuz bir şekilde. Evet, benim burada kayıtlarım var, video çektiğim kayıtlarım arkadaşlar. Bakın burada en baştaki tuş E S C tuşunun altında tırnak işaretleri var. Sola doğru bir ok tuşu var. Buna tıkladığım zaman konsolum açılıyor. Bakın benim burada girmiş olduğum konsol kodlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Türkiye haritasına geçelim. Sıfır kamerasında yapacağım. Evet, en son size bir video çekmiştim. Bu videodan sonra çekiyorum. Bakın konsolumuz açıldı. Sıfır tuşuna basıyorum ve sıfır kameramız da aktif oldu. E, aracın altına indik. Kameramızı nasıl hareket ettireceğiz ileri geri? Bilgisayarımızdaki klavyenin en sağ tarafındaki numpad tuşlarından sekiz ileri götürür, beş geri getirir, dört sola, altı ise sağa götürür arkadaşlar. Şimdi bakın ve size şunu göstereyim. Ortadaki tekerleği geriye doğru çevirdiğimde bakın hızım düşüyor. Ama ileri doğru ittirirsem hızım artıyor arkadaşlar. Çok hızlanıyor. bin hız bile var bunda arkadaşlar. Şu an istediğiniz yerde gezebilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz arabanızı, aracınızı. İster bu yola koyabilirsiniz. Tabi ışınlanmayı söyleyeyim size. Işınlanma F dokuz tuşu. Laptoplarda F N tuşuna basılı tutup sonra F dokuz olabilir. Bakın koydum aracıma. Gördüğünüz gibi koydum. F dokuz tuşuyla normal masaüstü klavyelerinde normal F dokuzla ama laptoplarda farklı olabilir. F N tuşuna basılı tutup F dokuz ile yapabilirsiniz. Şimdi bakın saatimiz akşam yirmi yirmi dokuz. Buradan konsola geliyorum. Ben burada mouse tekerleğini döndürdüğümde sıfır kamerasının hızının nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Bakın ilk bire düşürdüm. Sonra ilk on birdeymiş açtığımda burada görebilirsiniz. Şimdi ilk kodumu yazıyorum. Tabii ki de bu kodları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Oyunun sesi tekrarlıyorsa sizlerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi benim yazdığım kodlardan G set Skybox, G set time yirmi dört. Bakın şuradaki saat yirmi. İyi bakın yirmi dört yani on iki oldu. Öğlen yapacağız. G set time on üç. Tabii ki de ben bu kodları paylaşacağım. Evet on üç oldu. Kabin sesini falan her şeyi ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şey. Otobüsümüzün içine de girebiliyoruz. Tabii ben videoda girdim. Biliyorsunuz sıfır kamerası. Sıfır kamerası Euro Truck'ta olmazsa olmaz arkadaşlar. Bakın. Bayağı önce bin Beygir diye bir kanal var. Oradan abimize selamlar. bin Beygir kanalında abi böyle sıfır kamerası kenarlara bir helikopter teması veriyor arkadaşlar. Helikopter sanki içinde geziniyormuşuz gibi bir tema veriyor. Ve gerçekten de iyi yapmış. Yani nasıl yaptıysa iyi yapmış. Dediğim gibi arkadaşlar bu konsol kodlarını sizlerle paylaşacağım. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi bakın benim yazdığım kodlardan bazıları. Bir de istediğiniz yerde ışınlanabiliyorsunuz. Antalya. Antalya ışınlanmak istiyorum ben. Go to, go to, boşluk, Antalya. Yalnız bazı harflerde nedense artık oyunun kodları ile ilgili i'ye bastığınız zaman bakın şöyle bir şey oluyor. Üstü boş i'nin simgesi oluyor. Ama i yaptığımızda i oluyor. Go to Antalya dedik. Şimdi haritamız geldi. Yüklendi haritamız. Bakın istediğimiz yere ışınlayabiliyoruz aracımızı. F dokuzla ışınladım. Bir de son kez nereye gidelim? Güzel Türkiye'mizde Edirne'ye gidelim hadi bakalım. Go to Edirne. Tabii ki de bunu i ile yapmıyorsunuz. I ile. Edirne. Evet oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eyvallah.